Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı ve çok sevgili, mutluyum. Arkadaşlar normalde Aliş'le son videomuzu çekecektik. Ben gitmiştim evime. Bir iki gün geçti değil mi?
Evet.
İki gün sonra arkadaşlar kaderimiz böyleymiş. Ailemiz geldi. Ailelerimiz buluştu. E yine Aliş'in yanındayız ve bugün yeni bir hesabım var ve o sürprizi yapalım mı? Şöyle yoruma rastgele bir şey atalım. Aliş'te de aynı şey var. Ve premium var bu hesapta Roblox'ta. Allah ne oluyor lan? E, yanında Aliş var.
Evet.
Ve elindeki eşyalar çok değerli bir şey. Bunları almak çok hayalim ve bugün yirmi bir abone olduk. yirmi abone olduk.
Baskın yedik arkadaşlar.
Evet, baskın yedik arkadaşlar. Lan jandarma baskın attı.
Evet.
Neyse şimdi arkadaşlar yeni hesaplarımızın ismini vereceğiz yirmi abone için. Teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi isimlerimizi vereceğiz. Şimdi şu an biraz arabayla gezelim. Gel Aliş. Arabayı kim sürsün?
Tamam.
Sen kendi gol kartını sür, ben Lamborghini'mi süreyim.
Sen sür, sen sür. Benim gol kartım nerede?
Lamborghini tamam, gel ben. Gel bin. Beni takip et.
Bunun rengini ne yapsam ya?
Öyle gezeceğiz. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Senin rengi nasıl?
İyi iyi benimkiyle. Allah sana bakayım derken. Arkadaşlar video sonunda Aliş'in e, ismini ve benim ismimi göstereceğiz. Çok mutluyum.
Sen ne yapıyorsun?
yirmi bir aboneyiz. Videom nedense çok izlendi. Ali sen gel arabayı sür.
Tamam dur geliyorum.
Neredesin Aliş? Ben köprüdeyim.
Tamam dur. Arkandayım zaten. Dur dur dur. Tamam sen.
Ve görüyorsunuz arkadaşlar premium kanadım da var.
Hadi sen gel şöyle.
Mesela buradan bu premiumla yıldız görüyorsunuz.
Hadi gel. Gel sen tura.
Mesela böyle alabiliyorum. Hile de yok arkadaşlar. Robux'da aldım.
Evet. Sen gel. Ben sana.
Gidelim. Nedense şuna basınca araba hızlanıyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ben de o bug sanıyordum. Bug değil değil mi?
Yok ya değil. Bak değil.
Arkadaşlar bu arada Brookhaven bug'lar videosunun part ikisini çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Part bir çok izlenmiş. Part bir arkadaşlar en son baktığımızda üç yüz elli bir izlenme almış. O kadar mutluyum ki inşallah bu videoda o kadar çok izlenir.
Aynen öyle evet.
Oğlum şu elim de çok ağrıyor ya. Bugün futbol oynarken bıktım çok fena. Ve arkadaşlar adım adım biliyorsunuz ki elli abonede ben ve Aliş'in yüzünü göstereceğiz. Tam elli abonede olmayabilir. elli aboneye yakınlarda. Mesela kırk dokuz ve yok kırklarda değil. elli iki, elli üçten elli abone olduktan sonra ne zaman Aliş'le buluşursam arkadaşlar videomuzu shorts olarak atacağız.
Evet.
Ben V P N shorts'umu sildim arkadaşlar ya. Şimdi YouTube'da bakanlık falan öyle şeyler tesadüfen görebilir. Hesabıma bana atabilir diye sildim arkadaşlar videoyu.
Evet.
Zaten V P N yüklemeyi bilmeyen yoktur. Sadece V P N'in ismini söyleyeyim. Sukure mi neydi ismi?
Evet.
Aynen Sukure V P N. Ya ben ismini söylemesem bile, söyleyemesem, unutmuş olsam bile siz şey yazın arkadaşlar oraya. Yazın Sukure, zaten profili anahtar var. Profilinden arka planı mavi ve anahtar var. Hemen gidelim.
Evet.
Bas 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 bas.
Ne yapalım sizce arkadaşlar?
Gel gezelim, güzel bir yer bulalım, orada durup isimlerimizi verelim. Ben arkadaşlar V D R Tuğra yedi bir efsane oldu. Artık yeni hesabım var ama arkadaşlar bu hesap giderse oradan devam edeceğim biliyorsunuz. O hesap giderse de buradan devam edeceğim ama o hesap gitmeyecek. Şifresini falan. Arkadaşlar bu hesaptan devam edebilirsem o hesabı çekilişle birine verebilirim. Veya yok yok o hesapta benim çok anım var arkadaşlar. O hesap benim, o hesapım üç yıllık. üç veya dört yıllık.
Evet.
Aliş'le birlikte. Aliş sen mi bana öğretmiştin, ben mi sana Roblox'u?
Hatırlamıyorum ki hiç valla.
Ben de hiç hatırlamıyorum valla. Neyse önemli olan öğreten değil ama Aliş benden çok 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 daha iyi biliyordur. Arkadaşlar Aliş'le yedi gün aynı evde kaldık. Roblox delisi oldum.
Evet.
Adam böyle bir dahi.
Allah ya nerede?
Arkadaşlar Çınar'la neden video gelmiyor diye sorabilirsiniz. O bilgisayarda ve V P N yüklemeye ya yüklemek istemiyor, virüs falan kapar diye. Ben de bir şey demedim. Brawl Stars videosu gelebilir onunla. Ya onunla bir video çekmeyi düşünüyorum.
Evet.
O da gelirse.
Evet.
Aliş'le de çekebilirim. Ne zaman birlikte gelirsek.
Al aramızı şey yapalım şimdi. Verelim.
Nereye geçelim?
Gel ya.
Gel şu denizin arkasında gidelim.
Kanka şimdi bak iyi izle kanka. Bak. Hani ya?
Lan ne oluyor?
Gördün mü?
Ne lan? Hemen gidelim.
Nasıl?
Ben gelemedim.
Neyse.
Neyse gel bunun içinde yapalım. Dur şuna basarsak ne olur?
Evet. Durun ben.
Şuraları düzenleyip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar isimlerimiz böyle.
Evet.
Evet Şenci Ali otuz üç. Benimki ise G R T H T Y R iki yüz on üç dört iki bin yüz otuz dört E R T. Videomuz bu kadardı. Her şey için teşekkürler. Bay bay.
Bay bay.